İyiyim, sen ne yapıyorsun? İyisin. Merhaba gözüm. İyisin.
İyi abi seni sor.
Ya başlamadı mı düğün?
Evet, şöyle yavaş yavaş.
<laughs> Ne yapayım ya, buradayım
Niye diyorsun?
Evet, değerli misafirler,
işte. Karadeniz'e bu düğün başlamayacak herhalde ha.
kesinlikle yasaktır.
Başlamayacak herhalde. Ne yapayım ya? Gördüğün gibi. O araba senin mi? O poşet naylon altındaki.
Birader onu.
Bak tamam da orada şey olur ha.
Aldım onu da.
Nemden şey olur o.
Tamam aldım onu.
Geçiriyorum araba yoksa ondan bir şey.
Ya o arka bagajda herhalde o.
He. Ya.
Evet, şöyle gençleri alkışlar eşliğinde dans alıyoruz. Gelsin bakalım bizi bir alkış gençliğe.
Ha. Hadi.
Maaş aldın demin diyor.
Ama da gel bir bakalım.
Ya bırak şimdi Allah'ını seversen.
Ben değil mesela senden çatayım yok.
Maaş alman lazım.
Karadeniz'e oynayalım mı?
Oyna Hasan, sen de oynayalım.
Sen yok, sen de oynayacaksın. Şöyle geçebilir miyim şöyle? Ha.
Ne demek abi?
Sağ ol.
Köyümüzün düğünü. Trabzon Araklı ilçesine bağlı Pervane Köyü. Henüz düğünün başlangıcı, ondan kalabalık değil.
Evet, şöyle Merhaba.
Merhaba, ne haber? Allah aşkına.
Gelsin bakalım güçlü bir alkış. Evet, alkışlar güçlü gelsin.
Bu ne ya, ding ding ding. Çal şunu işte de. Bulamıyor notayı. <laughs> Aman kem...
Kemençe iyi ha, güzel valla.
Valla.
Kemençe de öttürüyor.
Hadi. Ne Arak, hangi şeyden?
Star müzik.
Ha?
Star müzik.
Ha, Star Müzik.
Ha.
Tel çek.
Ne var? <laughs>
Şu orada oturan Ahmet değil mi la?
Ha.
Hadi bak bu.
Oynayan yok. Oynayan yok. Şöyle.
E çaykara yolları ben bilirim onları, ben bilirim onlar. E çaykara yolları ben bilirim onları, ben bilirim onlar.
Aha ulan Ahmet hiç duramaz ha.
Çıksak yaylalarına içsek soğuk sular. Çıksak yaylalarına içsek soğuk suları. Al çaykara suyunu ellerini ovuştur, ellerini ovuş.
Biz Çaykaralı değil mi?
Al çaykara suyunu ellerini ovuştur, ellerini ovuş. Çok seviyorum yarı Mevlam bizi kavuş. Çok seviyorum yarı Mevlam bizi kavuştur. E çaykara çaykara dört dağın arasına, dört dağın arası. E çaykara çaykara dört dağın arasına, dört dağın arası. Güneş almayı sana çamların arası. Güneş almayı sana çamların arasında.
Yağmur olmasa ne iyi olacaktı ya. Kalabalık olurdu yağmur olmasaydı değil mi?
Oldu ile kapakları pazarımız var idi. Oldu ile kapakları pazarımız var idi. Sevduk da alamadık, sevduk da alamadık. Ne zorumuz var idi, ne zorumuz var. Sevduk da alamadık, sevduk da alamadık. Ne zorumuz var idi, ne zorumuz var idi.
Ha Mehmet. Mehmet. Benim akraba.
Eminem düğününe beni davet eyleme. Eminem düğününe beni davet eyleme. Evleneceğim dedi, evleneceğim dedi. Daha benden söyleme, daha benden söyle. Evleneceğim dedi, evlenirim dedi. Daha benden söyleme, daha benden söyleme.
Sen Muzaffer abinin oğlusun değil mi? Usta. Muzaffer abinin oğlusun değil mi? Hayır. Muzaffer abinin oğlu musun sen?
Kardeşim.
Kardeşi misin sen? Ha. Benziyorsun ona da böyle. Nerede o? İstanbul'da mı? Yok. Burada mıdır?
Sevdalı getu getu biri birine tut. Sevdalı getu getu biri birine tut. Sevdalı uğruna, sevdalı uğruna bu gençliği tüketu, bu gençliği tüket. Sevdalı uğruna, sevdalı uğruna bu gençliği tüketu, bu gençliği tüketu.
Engin senden bir ricam olacak. Bunu şöyle tut, ben de gibi oynayayım. Ha var ya bak. Ha bu şekil tut. Ama bak oraya ayarlayacağım. Öyle öyle tut ya. Hiç aman ama şuraya yanlışla basma. Ha şimdi şöyle tutacaksın.
Tamam tamam anladım.
Bak tabancayı da tut. Yok da bak oraya. <laughs> Şey oluyor değil mi? Ha, o şekil tut. Bir zahmet.
Kar ya, ya, konduğun dallarına kar ya, ya konduğun dallarına Allah düşürsün seni bu benim kollar. Allah düşürsün seni bu benim kollar. Ey gidi yalan Dünya böyle mi kalacaksın ey gidi yalan, böyle mi kalacaksın? Vur değilsin sevdanı benim yalan. Seni zalimin kızı yuvamı yıkacaksın, sen yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın? Kar yağ Sultan Murat başına, kar yağ Sultan Murat başına, evlendirdiler bunu on üç on dört yaş, evlendirdiler bunu on üç on dört yaşına. Ey gitti yalan dünya böyle mi kalacak? Ey gitti yalan dünya böyle mi kalacaksın? Vur değilsin sevdanı benim yalan. Seni zalimin kızı yuvamı yıkacak, sen yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın? Kar yağar batman batman ben karlı yerde yatmam, kar yağar batman batman ben karlı yerde yatmam. Aman mezarcılarım kustum be toprak, aman mezarcılarım kustum be toprak. Ey gitti yalan dünya böyle mi kalacaksın? Ey gitti yalan dünya böyle mi kalacaksın? Vur değilsin sevdanı benim yalan. Seni zalimin kızı yuvamı yıkacak, sen yuvamı yıkıp da rahat mı duracaksın? Değerli misafirlerimiz, cüzdan kaybolmuş, cüzdanı bulan sahneye getirsin.
Arkada gelsin oğlum.
Ben büyük ikbalsızı köyümde kalamadım. Ben büyük ikbalsızı köyümde kalam. Kuşlar da yuva yaptı kuş kadar ola. Kuşlar da yuva yaptı kuş kadar olamadım. Gülden güzeli yoktur onun da vardı. Yalvarırım Allah'a alsın seversen. Gülden güzeli yoktur onun da vardı. Yalvarırım Allah'a alsın seven seveni. Demir beyaz bir konak altından akar dere. Demir beyaz bir konak altından akar. Verdiler sevduğumu istemedim. Verdiler sevduğumu istemedim. Yere gülden güzeli yoktur onun da vardı. Yalvarırım Allah'a alsın seversen. Gülden güzeli yoktur onun da var dikeni. Yalvaralım Allah'a alsın seven seven. Yıllarca bir kız sevdim sevdim de alamadım. Yıllarca bir kız sevdim sevdim de alamadım. Çaykara beylerine enişte ola. Araklı beylerine enişte olamadım. Gülden güzeli yoktur onun da vardı. Yalvaralım Allah'a alsın seversen. Gülden güzeli yoktur onun da vardı. Yalvaralım Allah'a alsın seven seven.
Ben sana demedim mi bağla başını bağla, şimdi iş işten geçti istersen otur. Ben sana demedim mi bağla başını bağla, şimdi iş işten geçti istersen otur. Allah yüreğim Allah, ben de ağlayacağım, senin acılarına nasıl dayanacağım? Allah yüreğim Allah, ben de ağlayacağım, senin acılarına nasıl dayanacağım? Çimindeki yürüdüm hava güneşliydi, bakamadım geriye gözlerim yaşıydı. Çimindeki yürüdüm hava güneşliydi, bakamadım arkama gözlerim yaşıydı. Ağla yüreğim ağla, ben de ağlayacağım, senin acılarına nasıl dayanacağım? Ağla yüreğim ağla, ben de ağlayacağım, senin acılarına nasıl dayanacağım? Misafirlerimiz şu horonu bağlayabilir miyiz? Tek altı olalım. Geldi bir kara duman dağların eteğine, geldi bir kara duman dağların eteğine. Vurulmuşum sevdam o kara gözlerin, vurulmuşum sevdam o büyük gözlerine. Bir sen söyle bir de ben alalım ahımızı, bir sen söyle bir de ben alalım ahımızı. Horon etmeyen yapsın günahımızı, horon oynamayanlar çeksin günahımızı.
Burada horon olmayı düze çıkalım düze. Burada horon olmayı düze çıkalım düze. Bu kaybana sevdalık iş gelişmeyin biz. Bu kaybana sevdalık iş gelişmeyin bize. Ah dumandan üstün daha ya canısın. Ah dumandan üstün daha ya canısın. Yar babanın evine daha duracağız. Yar babanın evine daha duracağız.